İki defa para kazanacağız aynı hisseden. Evet. Şimdi arkadaşlar İndes'le başlayalım. İndes'in durumuna bir bakalım. İndes'i sordu arkadaşlar. Bakalım ucuz mu pahalı mı? Yan tarafta komşumun köpeği var. Sesi geliyordur size belki. Ben idare ediyorum. Sizler de <laughs> idare edersiniz artık. Evet. İndes arkadaşlar. İndes indikatörden baktım da İndes fena değil. Yani İndes'in yükselişi devam edecek ama düzeltme yapabilir. Hani yeni alıcılar varsa, yani yeni alacaksanız düzeltmelerde tercih edersiniz. Var yani, gideri var bu hissenin de. Düzeltmelerde alırsanız iyi olur. Düzeltmesi var. Bak zaten direnç yapmış. Şimdi ben sileyim bir tekrar çizeyim. Hemen şöyle. Evet. Şimdi evet, dirence gelmiş. Burada dirençte kalmış. Görmüş zirvelerini falan, kıramamış falan gözüküyor. Evet. Burası satılacak yermiş. Aşağıdan yerine koyulabilirmiş bu hisse. İleride yükselecek bu. Daha gideceği yeri var bunun. Ben öyle gördüm arkadaşlar ama. Şimdi acele etmeden toplanırsa fena olmaz. Şimdi İndes'le ilgili olarak şunu söyleyeyim. İndes arkadaşlar düzeltme yapıyor. Acele etmeden toplamak lazım. İleride yani çok ucuz da değil ama yani hala gideri var. Yani şey değil yani, pahalı da değil yani. Orta seviyelerde yani. Şimdi İndes düzeltme yapabilir. Düzeltme boyutlarından bahsedeyim ben. Altı da destek gerçi ama yine de arkadaşlar aşağıların önlemini alalım. Yani %10, %20 düzeltme yapabilir diyor. Panik falan olursa, endekste falan da olursa endeksten de biraz etkilenebilir. Nem kapabilir diyor. Ben dolar bazında da bir bakayım da evet. Destek yapmış gerçi burada ama yine de zayıf arkadaşlar. Endeksin durumuna da bağlı. Endeks düşerse zaten aşağıların kesinlikle önlemini alın. Ben İndes ileride iyi olacağını görüyorum. Yani yolu kar realizasyonda diyebiliriz bunu aslında. Dirence gelmiş. Hala girmesi gereken bir bandı var. Oraya girmemiş. Dolar bazında da aynı gözüküyor. Problem yok yani. İndesi sen şey yapacaksın ya. Yeni alıcılar düşerse, iyi bir düşüş yaparsa toplar. Daha ucuz hisseler var gerçi ama yeni alıcılar acele etmeden düştükçe toplayabilir. Önceden alanlar bence bir şey yapmasına gerek yok. Onlar bekleyebilir. Biraz endeks sert düşerse güzel toplama fırsatı da verebilir. Onu da dikkate alırsınız arkadaşlar. Çünkü endeks panik falan olabilir belki. Hiç belli olmaz. Acele etmeden toplarsınız. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. İndesin aşağıda önlem alınması gereken rakamlarından bahsedeyim. Bir de gideceği yerden bahsedeyim. Yani ileride yükseliş yapabileceği yerden bahsedeyim. İkisinden de bahsedeyim. İyi bir bakayım da birkaç yerden de şöyle bir kolaçan edeceğim. Başka sistemlerle, şekillerle. Evet. Bunun ya endekste panik olma durumu var arkadaşlar. İnşallah olmaz da. Endekste böyle bir panik havası da var. Yani öyle bir izlenim de aldım ben. O yüzden çok dikkatli olun. Paranızın kesinlikle %30'unu sanki kullanmayacakmış gibi dışarıda tutun. Ama endeks düzelirse endekste de hani sıkıntılı bir şeyler olabilir.
Arkadaşlar İNDES dirençte, haberiniz olsun. Buradan alınır mı? Giderken almak tehlikeli. Riske atılabilecek bir miktar alınır. Öncekiler bir şey yapmasına gerek yok. İleride yükselişi var. %30 gözüküyor. Haberiniz olsun. Yani İndes'in %30 daha yükselişi var. Ama burada düzeltme yapabilir diyor. %30'a kadar önlem almak lazım diyor arkadaşlar. Evet, %30'a kadar düzeltme boyutu varabilir diyor. Anladınız mı? Acele etmeden toplamak lazım, önceden alanlar için söylüyorum. %15'te bir desteği var. %30'da bir desteği var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Ne dedik? İndesin yükselişi devam edecek. İlk etapta %30, belki daha fazla da yapabilir. Yapar. Şimdi düzeltme yapıyor. Acele etmeden kademeli toplamak lazım. 6 destek inşallah buradan döndü döndü. Dönmezse arkadaşlar %20'den döner. 20 liradan döner. 20 liradan da dönmezse zaten 18 filan oralardan döner. Çünkü İNDES hala yükselişi devam ediyor. 30 lirası var zaten. 30 lira civarı bir hedefi var. Orada da bakılır, daha fazla da olabilir arkadaşlar. Ondan sonrası biraz endeksin yükselişine bağlı. Bana kalırsa hani önlem almak için, hani önlem almaktan bahsediyoruz ya, bana kalırsa 15 liraya kadar paranız olsun yine de. Yükselişi devam edecek ama yeni alıcılara söylüyorum. Bakın önceden alanlara değil. Önceden alanlar maliyetler hani 20 lira civarındaysa onların bir şey yapmasına gerek yok. Yeni alıcılar kademeli toplasınlar. Buradan almak isterlerse de riske atabilecekleri çok az miktar. Daha ucuz hisseler var çünkü. 15'e kadar da para ayırsınlar, ne olur ne olmaz. Yükselişi devam edecek. 30 lirası var. Belki daha fazla da yapar gözüküyor. Kısa vade baktım. Orta vadede endeksin durumuna göre tekrar bakmak lazım. Daha iyi seviyeleri de olabilir. Ama endeksle birlikte olur. Çünkü endekse göre biraz endeks değerinde yani. Hisse çok ucuz bir hisse değil. Ucuz bir hisse olsa, Casa gibi bir şey olsa derim ki tamam bu gider. Ama Casa gibi değil. Casa'dan alakası yok. <laughs> Alakası yok. Anladınız sanırım. Şimdi yazalım daha iyi anlaşılır. Arkadaşlar diyor ki İNDES hissesi hala yükselişi devam edecek diyor. Bakın yükselişi devam edecek. Önce bunu söyleyelim. Kaça gidecek? 30. Orada bakılır. 35 de yapabilir. Anladınız mı? Endeksten dolayı yapacak bunu. Endeks daha da fazla yükselirse 40 da yapar. Ama 30-35 şimdilik. Endeks çok iyi giderse beklersiniz. Tutarsınız yani hissenizi. Yükselişi var çünkü. Ama şimdi ne dedik? Düzeltmede. Düzeltme yapabileceği yerleri var nacizane. 20 lira olabilir. 15'e de para ayırırsın. Yani düşerse alırsın. Buralara kadar da düşebilir. Olabilir. İhtimal var. Çünkü piyasa şeyi bu. Yeni alıcılara söylüyorum bunu. Önceden alanlar ne dedik? Maliyetler hani 20 liraysa onların bir şey yapmasına gerek yok. Onlar beklesinler. 30 lira, 35 lira. Endeks çok daha iyi olursa daha fazla da bekleyebilirler. Endeksle birlikte yükselecek çünkü. Evet. Endeksin de %30 yükselişi var. Az önce baktık. Bunun da var. İşte demek ki endeksle birlikte hareket ediyor bu hissede. Artık çünkü piyasa altında değil bu hisse. Piyasa değerinde. Anladınız mı? Ha, spekülasyon var bir de. Spekülasyona maruz kalır mı kalmaz mı o bilemezsin onu. Patron bilir. O konulara girmiyorum ben.
Evet. Geçelim, başka bir hisse alalım. 30-35'lerde tekrar bakmak lazım bu hisseye. Daha fazla yükselişi nereye kadar olur diye. Evet. O anki piyasa durumuna göre bakmak lazım. Hemen başka bir hisse alalım. Yolumuza devam edelim. Hemen. Haydi bakalım. Turuncu olsun. Evet. Selim abinizin analizlerini izlemeden hisse almayın arkadaşlar.